Evet arkadaşlar, Arda Oyundan'ın bir serisine daha devam ediyoruz daha doğrusu. Arkadaşlar nedense birinci videoda bir aksaklık oldu. Hani Bandicam'dan çektiğim için ne oldu herhalde? 10 dakikalık kayıt edebildiniz dedi. O yüzden birkaç videoda 10 dakikalık sürebilir de. O yüzden merak etmeyin arkadaşlar. Ben bunun çaresine bakarım kısa bir sürede. Yani telaşlanmayın. <laughs> Sen kazma değilsin Arda. Kazmasın Arda. Hadi. Ah. Tamam bitti. Demir zırh verdi. Parkur gibi. Kur. Evet. Para veren yok mu ya? Herobrine'e girmeyeceğim. Temple şu parkura bak. Ama suya düşmeden sona ulaşmak. Ya arkadaşım bir dur ya. Hadi. Başlar başlamaz böyle bir şey olmazdı ya. Gerçi. Zoruma gitti. Ya. Tamam buradan gideceğim. O tarafa alışkın değilim. Ve burası daha kolay. Bana göre. Hop. Hadi. Ben of. Ya abicim öyle gittik. Hiç yakışıyor mu sana ya? Hiç yakışıyor mu ya? Hadi anam. Özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten. Öyle bir yere geldi ki kafayı yiyeceğim ya. Allah sabır versin bana. Hayır. Hayır. Olamaz.
Emek. Emek emek. Hayır hayır hayır. Oh. Hadi. Evet. Hadi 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 hadi. Tamam. Bismillah. Ya. Düşme. Hey. Hadi beni yarı yolda bırakma. Of. Of. Of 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 of. Arkadaşım ya. Yapma şunu bana ya. Ben neden böyle trolledim şimdi? Onu anlamadım. Çok oldu bence ya. Arkadaşlar ben oraya tekrar gelince videoyu tekrar başlatacağım da şimdilik durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonunda şükür geçtim oraları falan. Şimdi şuraya atlayacağım. Atladım. Şükürler olsun. Diamond. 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 Evet. Bir parkur daha yapacağım. 3. Hadi neyse. Burayı yapmıştım ben gerçi. Yok, yanlış yazdım. Quit. Ne? Hadi artık ya. Olmadı. Nerede yazıyor? MGM işte ben de öyle yazdım. Ha, MQ yazmış. MGM'ymiş. Bak parkur. De. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Lag girdi.
Atacak herhalde. Evet. Server çöktü. Hayırlı olsun. Pof. Azamı nasıl? Of. Arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Laglar geçince kaldığımız yerden devam edeceğim. Siz bir şey falan yapmam zaten. Ya da direkt bu server demişim. Bu videoyu direkt bitirelim. Şeylerden bahsetmek istiyorum biraz. Daha zamanımız var zaten. Bu arada hatırlıyorsanız ne nasıl yapılır serimizde devam ediyoruz. Yine yapımını istediğiniz şeyler hala aklınızda tutun. Yapımını istediğiniz şeyi. Düzeldi mi? Evet, düzeldi. Zaten bitireyim ya. Nasıl yapılır serisinden hala yapımını istediğiniz şeyler varsa yapımını zaten herhangi bir videonun altına neyin yapımını, neyin yardımını istiyorsanız yazabilirsiniz. Tamam. Sonra başka başka serverlar da çekerim arkadaşlar. Çekmemi, tanıtmamı istediğiniz videolar varsa yoruma yazabilirsiniz. Ben onları mutlaka çekerim arkadaşlar. Başka duyuru kalmadı herhalde, başka diyeceğim bir şey. Çok. Evet, 9. dakikaya geldik. Bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Bu arada yapabilirsem şimdi şey yaparım. Bandicam'ın çekme sorunu vardı yani. Önceki videoda olmuştu. Onu düzeltmeye çalışacağım. Eğer hadi olmadı tekrar başka bir şey deneyeceğim. Başka bir video çekme programı. 30 saniye falan kaldı.
Ben videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz abone olmayı unutmuyoruz yani. Tamam. Hadi iyi günler. Benden bugünlük de bu kadar.